Yani Aydın Doğan'ın ne düşündüğü, efendim EÖ'nün ne düşündüğü, bıyığın ne düşündüğü falan, yani yahut işte annemiz Nazlı Hanım'ın, milli annemiz Nazlı Hanım'ın ne düşündüğü hiç önemli değil.
Taha Akyol. İnşallah hocam.
Evet, İnşallah.
Anadolu'nun o sıcak bağrından çıkan Türk İslam şuuru var o, bir manevi ruh var.
Evet hocam.
Sıcak bir ruh. O önemlidir. Biz yabancıyız öbür türlü kültüre ve ruha.
İnşallah hocam.
Yani ben onlardaki felsefeyi biliyorum, mantığı biliyorum.
Evet.
Yani o bize uygun değil. Yani ben onlara bir şey demiyorum. Ama yani akıldanelik yapmalarına da gerek yok.
Evet hocam. İnşallah.
Yani tam ters etki yapması içerisinde çok büyük faydası var. Yani mesela eğer Taha Akyol, Numan Kurtulmuş Hoca ile ilgili bu konuşmayı yapmasaydı ben anlamayacaktım. Ben Numan Kurtulmuş'u şahıs olarak desteklemeye devam edecektim. Ne zaman ki adam bizi uyandırdı, hay Allah razı olsun dedim.
İnşallah. Evet.
Ha dedim, yani tehlikeyi anladım dedim.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Yani olayı da anladım dedim. Olayın perde arkasının hepsini anladım dedim. Yani zaten o konuşma bana yetti. Ondan gerisini artık hiç açıklamaya gerek yok.
Evet.
Yani zaten bunlar birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için mantığında bu adamlar zaten. Bunlar hani al birini diğerine yapıştır. <laughs> Yani aynıdırlar.
Evet.
Evet hocam.
Hepsinden aynı nota çıkar İnşallah.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Dolayısıyla bizi uyandırdıkları için onlara teşekkür ediyorum. Zamanında uyandırdıkları için. Yani çok geç olabilirdi. Zamanında uyandırdılar. Çok iyi anladık.
İnşallah.
Bir de pekiştiriyorlar. O zaman nur ala nur daha da iyi oluyor.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Ya onlar Anadolu'yu bilmiyorlar herhalde. Gidin bir Malatya'ya, Tokat'a gidin, Turhal'a gidin, Ankara'ya gidin. Sıcak benim Anadolu'daki amcalarım, teyzelerim, annelerim.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Gelirsiniz evine davet ederler falan. Sıcacıktılar. Bir de millete akıl verdiğini zannedebilen, yani Türkiye'yi yönlendirdiğini zanneden bir güruh da ayrıca çıktı. Yeni bir şey yani.
Evet.
Bunlardan ayrı olarak da bu şu takım. Aydın Doğan'ın takım. Ya kardeşim sizi kim dinler ya? Yani Türkiye'yi yönlendirmeye çalışıyor. Yani hakikaten böyle çok değerli fikirleri olduğunu. <laughs> Yani millet onlara bakıyor sanki böyle hani önderler bunlar. Yani böyle yol gösteriyor millete.
Evet.
Ya kardeşim sen söyleyince milletin kanı çekilir yani.
Evet.
Evet.
Sen söyleyince biz bak şöyle oluyor. Diyor ki sağ tarafa gitmeyin. Ha, sol tarafa gitmek gerekiyor demektir. Sol tarafa gitmeyin derse sağ tarafa gitmek gerekiyor demektir.
Evet.
Gece oldu dediyse gündüz olmuştur.
Evet.
İyi dediyse illaki kötüdür. <laughs> Kötü dediyse
İnşallah.
Evet.
illaki iyidir.
Evet.
Ben bunu anlıyorum.
İnşallah hocam.
Onun için o yönden çok büyük faydalar oluyor. Yani bizi aydınlatıyorlar o yönden. <laughs> O yönden teşekkür ediyorum. Ya hakikaten biz insan bilemiyor ki yani biz nereden bilgi edinelim? Kimin ne oldu nereden anlayalım biz?
İnşallah hocam.
İnşallah.
Adam bize bildirecek ki biz oradan anlayalım.
İnşallah.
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 Her övdüklerinde bir şeyler anlıyoruz.
İnşallah.
Dedim yani mesela adamlar beni bir övse ben bittim Allah esirgesin <laughs> yani.
Estağfurullah.
Bende bir şey vardır yani. Allah vermezsin yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Değil mi?
İnşallah.
Bir acayiplik vardır yani.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Benim yapacağım itikafa girip sabahlara kadar dua etmek. Ya Rabbi benim günahlarımı bağışla, ben bir şey yaptım diyeceğim.
Estağfurullah.
Yani demek ki bir hatam var diyeceğim. İnşallah.
İnşallah.